Merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir muhteşem pastanelerde aldığımız poğaçaların aynısı, birebir aynısı, tadı, lezzeti muhteşem. Şimdi tarifini yapalım. Bir paket margarin yağımızı alalım. iki adet yumurta. Bir, bir yemek kaşığı toz şeker. Bir tatlı kaşığı tuz. Tuzu ununa ilave ediyorum. Mayayla beraber birleşmesin. Birleştiği anda mayaya etkisiz yapabilir. Şimdi yağımızı mayayla, yumurtayla, şeker tozunu biraz eritelim. Bir su bardağı sıcak suyu ilave edelim. Bir paket maya, kuru maya. Dilerseniz yaş mayanın yarısını da yarısını kullanabilirsiniz kuru maya yerine. Şimdi unu azar azar ilave edelim. Arkadaşlar un ölçüm dört su bardağı tepeleme unudu. Daha başka un ilave etmedim ve hamurumuz şöyle parça parça hamur olacak. Fazla yoğur, yoğurmayalım. Zaten fazla yoğrulan bir poğaça tarifi değil. Unu birbirine karışsın biraz elimizle yoğuralım. Ondan sonra mayalamaya verelim. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Şimdi bunları küçük küçük bezelere ayıralım. Şöyle kare, kare bir tepsiye dizeceğim. Yağ sürmenize gerek yoktur. Zaten hamurumuz yağlı olduğu için yapışma olmayacak. Şöyle bu boyutta ol, olma, olması yeterli arkadaşlar. Şimdi böylece tepsiye alalım hepsini. Toplamda on sekiz tane on sekiz tane çıktı arkadaşlar. Şimdi yumurta sarısını sürelim. Yumurta sarısını sürmeden önce avucumuzun içiyle poğaçalarımızın üzerine hafifçe biraz bastıralım. Poğaça şeklini verelim. Sarısını sürelim arkadaşlar üzerine. Poğaçamızın şeklini verelim. Kare, şek-, kare şeklinde çatalla yapalım arkadaşlar.
İnanın o kadar lezzetli, o kadar güzel oluyor ki yani pastanelerden aldığınızın birebir aynı lezzeti. Mutlaka deneyin. Bir daha yani almaya son vereceğinizden eminim. Şimdi böylece tekrardan mayalanmaya verelim. Bir yarım saat daha tepsi mayasını aldıktan sonra yüz seksen derecede pişirelim. Poğaçamız tepsi mayasını aldı. Şimdi yüz seksen derecede ısıtılmış fırında pişirelim. Üzeri kızarana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, poğaçamız pişti. Fırından yeni çıkarttım. Altı üstü gördüğünüz gibi harika pişti. İnan o kadar lezzetli, o kadar güzel oluyor, sanki fırından poğaça pastaneden almışsın gibi. Lezzeti, dokusu muhteşem oluyor. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni, yorum da yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.